Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde P K K'lı teröristler tarafından bomba yüklü araçla gerçekleştirilen saldırıda şehit düşen Evren Kara, Alaşehir Kirlik Mahallesi Pazar Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, cenaze namazı öncesinde şehidin babası Galip Kara ve annesi Menduha Kara'ya başsağlığı diledi.
Oğlum annenden başka herkesten evren paşı diyordu oğlum. Evrenim, evrenim, evrenim demiyordum ben sana. Oğlum demiyordum. Paşam diyordu oğlum. Bakmaları doymuyor.
Pazar Camii etrafında şehit onbaşı Evren Kara'nın cenazesini karşılayan binlerce vatandaş teröre lanet okudu.
Yemediler benim oğlumu, hasret götürüyorlar. Oğlum. Beni de götür kıyını oğlum. Ezenlerin yüzü suyu hürmetine oğlum. La ilahe illallah. Yavrum, yavrum, ciğerim, ciğerim, oğlum, oğlum benim. Gel annem.
Şehidimize bütün haklarınızı helal ediniz. Şehidimize bütün haklarınızı helal ediniz.
Terhisine bir ay kala şehit olan oğlunun acısına dayanamayan anne Menduha Kara ve baba Galip Kara gözyaşlarına boğuldu.
Kırmızı bayraklarla gittin, geri geldin.
Oğlum, senin abindi barış gücü askeriydi. Oğlum sen de daha çok seviyormuşsun oğlum.
Askerliğin en güzelini yaptın.
Kuzum.
Şurayı bir açabilir miyiz? Şurayı. Şurayı bir açabilir miyiz? Cenaze yürüyüşü! Marş! Borucu arası. Yerden alın görüntüyü. Hadi al onu.
Boşaltın arkadaşlar lütfen. Yolu kapatmayın.
Biraz açalım yolu.
Bu tarafa, bu tarafa.